Here.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeons oynuyoruz.
What?
Gördüğünüz gibi Minecraft Dungeons videomuz başladı.
Sen bana yardım mı ediyorsun?
İlk videom, arkadaki video için özür dilerim.
Yoksa öyle nelik peşinde falan mısın?
Enes Avcı tuşu, ona da abone olmayı unutmayın.
Çok yanaşmak istemiyorum sana ama hani başka çarem de yok.
Bugün Minecraft Dungeons'ta yapacağımız şeylerden ilki, size önce eşyalarımı göstereyim.
Evet. Başka var mı? Şuna yapacağız kesin. Bu sanki bana yardım ediyor gibi.
Normalde ben her şeyi sizinle birlikte yapacaktım.
Bunu kurtardım çünkü geçen oyunun sonunda. Şu an bana yardım ediyor gibi.
Yani bu kocaman ekiple,
Kanka bak.
yani beni izleyenlerle, anladınız siz.
<laughs> Alkışlıyor.
İlk olarak anlatalım.
I wanted to thank you for freeing me.
I'ya basıp envanterimizi açıyoruz. Bu
I
Rica ederim.
kılıcım var.
was stuck in there for so long.
Kılıcım critical vurabildiği için güzel.
Ne demek?
Bu arada Playtime çıkıyor.
I'd like to pay you back.
Evet, hadi.
There's a train station nearby.
Şöyle itemlarım var. Şunu geliştireceğim bir ara.
It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
Şimdi bugün yapacağım görevlerden
Okey.
As soon as you get on up here.
biri de Stronghold'a gitmek.
Oraya nasıl çıkayım deli? Merdivenle mi çıkayım?
Evet, bunu sizinle birlikte izleyeceğiz.
O zaten şuraya çıkacağım da buradan geldim zaten.
Ben bunu geçtim zaten, şalkır zırhımı gördünüz.
Don't you want to come with me?
Gelmek istiyorum da oradan giremem ki.
Making me sad.
Arkaya doğru motive edici bir müzik açayım şundan sonra.
Canım geri dönüyorum buradan. Buradan mı gideceğim? Yere bakarak gidiyor olmam korkmamdan sebep ötürü yanlış anlasın.
Motive edici müzik.
Hey, I'm up here. I see you.
Nerede görüyorsun beni?
I should be able to follow you through the fence.
Ha.
Motive edici müziğimi açayım.
Ya işte başlıyor savaş. Dünya Minecraft sunucusu, gerçek dünya haritası bosslar. Savaşalım, dünyayı ele geçirelim. Hadi devirelim Agron'u, kara sakalı. Bir de Kapra'yı, krallığı kuralım. Fetihleri yayalım. En güçlüsü biziz adamım. Hisset bunu ve de hükmet. Krallığı büyüt ve de dünyayı fethet. Bossları devir hadi bunu bir de resmet. Her şey gerçek. Gel ve de yaşa bu deneyimi. Yönetelim ülkeleri, hükmedelim. Büyücü Agron savaşlarına girelim. İşte budur, kazanacağız, hadi direnin. Dünyayı fethetme mücadelemiz. Eminim ki en sonunda getirecek zaferi. Minecraft dünya sunucusu, gel hadi. Minecraft. Dünya Minecraft. Dünya Minecraft.
Buraya skipleyelim.
Dünya Minecraft. Dünya Minecraft. Macerayı keşfet. Dünya Minecraft. Eğlenceyi hisset. Dünya Minecraft. Savaş hadi fethet.
Ben burada konuşmayacağım.
Dünya Minecraft. Dünyaya hükmet. Dünya Minecraft. Macerayı keşfet. Dünya Minecraft. Eğlenceyi hisset. Dünya Minecraft. Savaş hadi fethet. Dünya Minecraft. Dünyaya hükmet. Dünya Minecraft. Macerayı keşfet. Eğlenceyi hisset.
Savaş hadi fethet. Dünyaya hükmet. Macerayı keşfet. Eğlenceyi hisset. Savaş hadi fethet. Dünyaya hükmet.
Durun. Bu böyle bitemez.
Somebody call the doctor.
Valorant reklamı.
Is a monster. Think that I'm
Hayır.
Ya işte başlıyor savaş.
Yoksa var.
Dünya Minecraft sunucusu, gerçek dünya haritası bosslar. Savaşalım, dünyayı ele geçirelim. Hadi devirelim Agron'u, kara sakalı. Bir de Kapra'yı krallığı kuralım. Fetihleri yayalım. En güçlüsü biziz adamım. Hisset bunu ve de hükmet. Krallığı büyüt ve de dünyayı fethet.
Tek elle oynuyorum ben.
Bossları devir hadi bunu bir de resmet. Her şey gerçek, gel ve de yaşa bu deneyimi.
Zaten mouse'la kontrol ediyor.
Yönetelim ülkeleri, hükmedelim. Büyücü Agron savaşlarına girelim. İşte budur, kazanacağız, hadi direnin. Dünyayı fethetme mücadelemiz.
Peki VIP olsa.
Eminim ki en sonunda getirecek zaferi. Minecraft dünya sunucusu, gel hadi. Minecraft. Dünya Minecraft.
Ya Minecraft.
Dünya Minecraft.
Ya Minecraft.
Dünya Minecraft. Dünya Minecraft.
Minecraft.
Macerayı keşfet. Dünya Minecraft.
Minecraft.
Eğlenceyi hisset. Dünya Minecraft.
Ya Minecraft.
Savaş hadi fethet. Dünya Minecraft. Dünyaya hükmet. Dünya Minecraft. Macerayı keşfet. Dünya Minecraft. Eğlenceyi hisset. Dünya Minecraft.
Ya Minecraft.
Savaş hadi fethet. Dünya Minecraft.
Ya Minecraft.
Dünyaya hükmet. Macerayı keşfet. Eğlenceyi hisset.
İşte ya Minecraft.
Savaş hadi fethet. Dünyaya hükmet.
Ya Minecraft.
Macerayı keşfet. Eğlenceyi hisset.
Ya Minecraft.
Savaş hadi fethet. Dünyaya hükmet.
Arkaya müzik koymayı Google Chrome'dan açıyorduk.
Somebody call the doctor. They say my shoulder is a monster. Think that I'm something nobody got lost. No one got a cure, so I'll keep you know what for. Have you ever thought that you don't know it all, feeling better off dead? I wish you would've called, 'cause I found out these voices are all in my head.
Geçireceğiniz en iyi tatil World of Tanks'te.
Yapan reklam. Ya biz şuradaki keyfe girmiştim.
Arkadaşlarla havuz keyfi. Turist.
Şimdi havaya girebilirim işte. Zaten sonra gözüküyor.
Ya işte başlıyor savaş. Dünya Minecraft sunucusu, gerçek dünya haritası dostlar.
Kim yaptıysa bu sunucuyu helal olsun.
Savaşalım, dünyayı ele geçirelim, hadi devirelim Agron'u, kara sakalı.
Bu arada sunucunun videoları geliyor.
Bir de kavgayı krallığı kuralım, fetihleri yayalım.
Sunucu gene kapandı.
En güçlüsü biziz adamım.
Sezon 2'yi burada bitemez ama.
Hisset bunu ve de hükmet. Krallığı büyüt ve de dünyayı fethet. Bossları devir, hadi bunu bir de resmet. Her şey gerçek, gel ve de yaşa bu deneyimi. Yönetelim ülkeleri, hükmedelim. Büyücü Agron savaşlarına girelim.
Girelim.
İşte budur, kazanacağız, hadi direnin. Dünyayı fethetme mücadelemiz, eminim ki en sonunda getirecek zaferi. Minecraft dünya sunucusu, gel hadi. Minecraft. Dünya Minecraft.
Dünya Minecraft.
Dünya Minecraft. Dünya Minecraft.
Normalde bugün normal Minecraft videosu atacaktım.
Dünya Minecraft, macerayı keşfet. Dünya Minecraft, eğlenceyi hisset.
Ama böyle güzel bir şey olsun istedim.
Dünya Minecraft, savaş hadi fethet. Dünya Minecraft, dünyaya hükmet. Dünya Minecraft, macerayı keşfet.
Yandan başka bir şeyin sesi mesela geliyorsa artık kadar.
Dünya Minecraft, eğlenceyi hisset. Dünya Minecraft, savaş hadi fethet. Dünya Minecraft, dünyaya hükmet.
Valorant da atabilirdim ama.
Dünya Minecraft, macerayı keşfet. Dünya Minecraft, eğlenceyi hisset.
Yapmayın.
Savaş hadi fethet. Dünyaya hükmet. Macerayı keşfet. Eğlenceyi hisset. Savaş hadi fethet. Dünyaya hükmet. Dünya Minecraft.
Bu arada artık bandicam kullanmaya başlayacağım. Bunun da haberini vereyim. Ne artık? Yanından müzik falan açmayacağım, ölüyorum. Bu son dinleyişimde. Yani bu video değil. Video olmasa daha çok dinlerim yani. Orayı hiç bilmiyorum. Bunu basabiliyorum. Enderman'i böyle indiriyorum.
Siktir git.
Bak.